Ankara şehir merkezinde bulunan Augustus Tapınağı Hacı Bayram-ı Veli Camii ile duvar duvaradır. Bu tapınak milattan sonra yirmi beş yılında Frigyalılar tarafından Men tanrısına yaptırılmış olan tapınağın yıkıntılarının üzerine yaptırılmıştır. Yaptıran da son Galat hükümdarı Amintos'un oğlu Kral Pilamenes'tir. Pilamenes bu tapınağı Roma İmparatoru Augustus'a bağlılığının nişanesi olarak yaptırmıştır. Çünkü artık bir Roma eyaleti haline gelmişlerdi. Tapınağın önemi buranın türbeye yapışık olan duvarına kazınmış olan ve Ankara Anıtı adı verilen Monumentum Ancyranum adındaki yazıttır. Yazıt İmparator Augustus'un vasiyetnamesi şeklinde olup onun yaptığı işleri anlatır ve milattan sonra yirmi beşte yirmi yıllar arasında hüküm süren Galatların ona bir hediyesidir. Burası yapılan kazılarla temizlenmeye devam edilmektedir. Selçukluların burayı koruması ve yanına yaptırdıkları camiye destek olarak görmesi sayesinde günümüze ulaşmış olan tapınak ne yazık ki içine girilemediği için ancak ki çevreden bakılarak gezilebilmektedir.